Dünya magazini uzunca bir süre meşgul etti. Amerikalı ünlü rapçi Kanye West sık sık gündemde çünkü Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'na aday olmuştu, hatırlayacaksınız. Resmi başvuru yapmasa bile mitingler düzenlemişti, oy istemişti. Eşiyle kavgaları bugünlerde çok konuşuldu. Meğer hastaymış.
All them other niggas lame and you know it now. When a real nigga hold you down.
Önce Amerikan başkanlığına aday olmak istediğini açıkladı, çok geçmedi sıra dışı bir çıkış daha yaptı. Kim beni hastaneye kapatacak dedi.
I love this guy right here.
Bipolar bozukluk tedavisi gören ünlü rapçi bu kez iyileştiği haberiyle gündem oldu.
I know people that are 50 years old.
Kanye West, Amerikan rap müziğinin önde gelen isimlerinden biri ama onu bu kadar ünlü yapan sadece mesleği değil. West, televizyon yıldızı Kim Kardashian'ın da eşi.
They ain't see me cause I pulled up in my other Benz. Last week I was in my other Benz. Throw your diamonds up, cause we in this bitch another again.
Fakat West şarkılarından çok ilginç çıkışlarıyla gündemde kalıyor. En son Amerikan başkanlığına aday olacağını açıklamış, günlerce konuşulmuştu. Ünlü rapçi adaylık için resmi başvuruda bulunamadı ama seçim mitingi yaptı. Yalnız ülke sorunlarına değil, evliliğiyle ilgili problemlere değindi. Doktorların bipolar bozukluk tanısı koyduğu West'in eşi Kim Kardashian'la ilgili o açıklamaları evliliğini derinden sarstı. Ünlü rapçi kim beni hastaneye kapatacak dedi, daha sonra da evi terk etti. Bu sırada tedavisi de tamamlandı. Ve iyileşir iyileşmez eşiyle arasındaki buzlar da eridi, Kanye West evine geri döndü. West'in Amerikan başkanlığı hayali ise başka bahara kaldı.
What you doing in the